Sevgili seyirciler, Çameli Belediyesi Yamaç Paraşütü 2021 Türkiye Ön Dünya Kupası'na ev sahipliği yapacak ilçedeki 2150 metre yüksekliğindeki Yaylacık Dağı sporcuları ağırlayacak.
Çameli Belediyesi Yamaç Paraşütü 2021 Türkiye Ön Dünya Kupası'na ev sahipliği yapacak. İlçedeki 2150 metre yüksekliğindeki Yaylacık Dağı sporcuları ağırlayacak. Pandemi kuralları çerçevesinde düzenlenecek Dünya Kupası ön eleme 1. ayağı 25 Temmuz 2021, 31 Temmuz 2021 tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Başkan Arslan 2013 yılında başlattıkları hava sporları serüveninde Yaylacık Dağı'nın bu alanda tüm dünyada tanınan merkezlerden biri haline geldiğini söyledi. Arslan, yamaç paraşütünde şimdiye kadar yaptığımız uluslararası organizasyonlarla büyük başarılara imza attık. Yaylacık Yamaç Paraşütü pisti sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada tanınır, bilinir bir noktaya gelmiş durumda. Organizasyona katkı sağlayacak tüm sporculara şimdiden teşekkür ediyorum. Maksadımız burada dünya klasmanında yarışmalar yapıp hem ilçemizin, hem Denizli'mizin, hem ülkemizin tanıtımına katkı sağlamak dedi.